Birkaç saat önce Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı ve Ukrayna medyası Kiev'in bir parti Amerikan F on altı savaş uçağı daha aldığını gururla duyurdu. Aynı zamanda Ukraynalı yetkililer bu savaş uçaklarının hangi ülke tarafından Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne sağlandığını belirtmeyi reddetti. Dahası Kiev bu uçakların sayısını bile açıklamayarak askeri gizlilik gerekçesini öne sürdü. Kiev'in Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin Sumy bölgesi üzerinde bir F on altı daha kaybetmesinin ardından yeni bir on altı filosunun gelişiyle ilgili bilgi yaymaya başlaması dikkat çekici. Ukraynalı Telegram kanalları bile Kiev yönetiminin yeni aldıkları savaş uçakları hakkında bilgi yaymasının bir nedeni olduğunu itiraf etti. Onlara göre bu hamle Ukraynalıların batılı savaş uçaklarına olan şüpheciliğini gidermek için yapılıyor. Gerçek şu ki Ukraynalılar artık batılı savaş uçaklarının savaşın seyrini değiştirebileceğine inanmıyor. F on altının bir oyun değiştirici silah olduğu fikrine de güvenleri kalmadı. yirmi üç Mart itibarıyla Danimarka'nın muhtemelen yakında Grönland üzerindeki kontrolünü kaybedecek olan vaat ettiği on dokuz F on altıdan on ikisini Ukrayna'ya teslim ettiği kesin olarak biliniyor. Danimarka makamları görünüşe göre Washington'la çatışmada ülkelerinin bütünlüğünü savunmaya niyetli olmadıklarını açıkladı. Ayrıca Ukraynalı Telegram kanallarına ve çeşitli haber ajanslarına göre Kiev bu yıl Şubat ayında Hollanda'dan da F on altı savaş uçakları. Hatırlatayım, Hollanda yönetimi Kiev rejimine yirmi dört adet F on altı savaş uçağı sözü vermişti. Bu uçakların Ukrayna'ya transferi üç aşamada gerçekleşecek ve ilk parti Ekim iki bin yirmi dörtte teslim edilmişti. Bu arada Danimarka ve Hollanda'dan gelen F on altılar, Kiev rejiminin diğer batılı ülkelerden aldığı savaş uçaklarına kıyasla en gelişmiş modeller olarak kabul ediliyor. Örneğin tüm bu uçaklar M M U standardına yükseltilmiş durumda. Ancak Ukrayna'daki çatışmalar gösterdi ki bu modernize edilmiş batılı savaş uçakları bile Rus muharebe uçakları karşısında önemli ölçüde zayıf kalıyor. N A P G altmış altı V iki gibi F on altılara entegre radar sistemlerinin Rus savaş uçaklarına karşı hem uzun hem de kısa menzillerde etkisiz olduğu ortaya çıktı. Genel olarak Ukraynalı Telegram kanallarının ve askeri uzmanların hoşnutsuzluğu anlaşılabilir bir durum. Amerikan F on altıları Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin envanterine girmiş olsa da henüz kayda değer bir başarı elde edemedi. Hatırlarsanız Ağustos iki bin yirmi dörtte Ukrayna topraklarına düzenlenen büyük bir Rus füze saldırısını püskürtme girişimi sırasında Kiev ilk F on altısını kaybetmişti. Bu uçağın düşürülme koşulları hem Ukrayna Genelkurmayı hem de Pentagon tarafından hala gizli tutuluyor. Amerikan Patriot hava savunma sisteminin bu F on altıyı vurduğu iddiası ise inandırıcı bulunmuyor. Türk uzmanlar da tartışmaya katılarak Ağustos iki bin yirmi dörtte bir Amerikan F on altısının Rus yapımı beşinci nesil Su elli yedi tarafından düşürüldüğünü açıkça ifade etmişti. Daha sonra çok sayıda Rus Telegram kanalı da bu bilgiyi doğruladı. Aralık iki bin yirmi dörtte Ukrayna Hava Kuvvetleri bir F on altının aynı anda altı Rus seyir füzesini vurduğunu iddia etmişti.
Ancak sunulan görüntüler bir video oyunundan farksız olduğu için bu iddia da sorgulandı. Tıpkı Şubat iki bin yirmi ikide Kiev Hayaleti sahte hikayesinin yaratılmasında kullanılan video oyunu gibi. Şubat iki bin yirmi beşte Ukrayna Hava Kuvvetleri G B U otuz dokuz B S T B güdümlü bombalarla donatılmış bir F on altının görüntülerini yayınlamaya başladı. Batılı ve Ukraynalı medya bu görüntüleri coşkuyla karşıladı. Bu yılın Şubat ayından itibaren Ukraynalı ve Batılı gazeteciler Rusların sonunun geldiğini ve cephedeki durumun kökten değişeceğini iddia etmeye başladı. Ancak bir ay sonra bu bombalarla donatılmış bir Amerikan F on altısı Sumy bölgesi üzerinde Rus S dört yüz hava savunma sistemi tarafından Mart iki bin yirmi beşin başlarında Ukrayna Hava Kuvvetleri bu kez A M dokuz X ve A I M yüz yirmi C füzeleriyle donatılmış F on altıların görüntülerini paylaştı. Ukraynalı yetkililer bu füzelerin Rus savaş uçaklarının Ukrayna semalarındaki hakimiyetine son vereceğini resmen açıkladı. Ancak son dört hafta içinde bu füzelerin kullanıldığına dair yalnızca bir olay rapor edildi. Ortaya çıktı ki Mart ortasında Ukrayna'ya ait F on altılar bu füzeleri bir grup Rus Su otuz dört avcı bombardıman uçağına karşı kullandı. Ancak saldırı Rus uçaklarının füzeden kaçınma manevraları ve yüksek hayatta kalma kabiliyeti nedeniyle tamamen başarısız oldu. Bu arada birkaç saat önce Su otuz dört, dünyanın en iyi avcı bombardıman uçağı unvanını hak ettiğini bir kez daha kanıtladı. Rus ordusu tarihte ilk kez bir Su otuz dördün karnı üzerine acil iniş yaptığını gösteren eşsiz bir görüntü yayınladı. Askeri uzmanlar bu videoda Rus pilotunun profesyonelliğini ve uçağın inanılmaz yapısal dayanıklılığını vurguladı. Uzmanlara göre kırk tonluk Su otuz dört, güçlü yapısı sayesinde pistteki sert darbeyi atlatarak Rus savaş uçaklarının ne kadar güvenilir olduğunu bir kez daha gösterdi. Aynı zamanda Su otuz dördün bu acil inişi bir muharebe uçuşu sırasında aldığı hasar nedeniyle yaptığı bildirildi. Kaynaklara göre bir düşman füzesi Rus uçağının sadece birkaç on metre uzağında patlamış ve iniş takımı mekanizmasına zarar vermişti. Ancak Su otuz dördün olağanüstü yapısal dayanıklılığı ve pilotların profesyonelliği sayesinde uçak kurtarıldı. Askeri uzmanlar bu olayın Su otuz dördün Ukrayna'daki gerçek zaferi olarak tarihe geçeceğini belirtti. Kuşkusuz Ukrayna'daki devam eden çatışmalar, batılı savaş uçaklarının hem Rus rakipleriyle hem de Su otuz dört gibi dördüncü nesil süpersonik avcı bombardıman uçaklarıyla başa çıkamayacağını tüm dünyaya gösterdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeye devam edin.